Susadım çeşmeye Varmaz olaydım Elinden bir tas su içmez olaydım Yolum düştü köyünüzden Geçmez olaydım, gelmez olaydım, güzel yüzüne bakmaz olaydım. Yolum düştü köyünüzden, geçmez olaydım, gelmez olaydım, güzel yüzüne bakmaz olaydım. Çeşmenin başına. Bir güzel inmiş, eğilmiş Sınıfı suya düşürmüş Mevlam bu güzeli kime yaratmış Gelmez olaydım Güzel yüzüne bakmaz olaydım Mevlam bu güzeli kime yaratmış Gelmez olaydım güzel yüzüne bakmaz olaydım gönülden gönüle Gözler yol bulur Aşıkların yüreğinde Ateş kar olur Bir garibim bu yerlerde Vuran çok olur Gelmez olaydım Güzel yüzüne Bakmaz olaydım Bir garibim bu yerlerde Vuran çok olur Gelmez olaydım gözüm yüzüne bakmaz olaydım